<laughs> Yalancı köpek! Senin kemiklerini kıracağım! O herifi de geberteceğim! Dur! Vurma! Yarın paranı alacaksın! Gene yalan söylüyorsun! Para bende! Oynama benimle! Yoksa... Dur! Dur. Vur istersen! Öldür! Sana bekle diyorum! Yarın bankadan alıp getireceğim! Getirmezsen sen bilirsin! Senin için önemli olan para değil mi? Önce sen, sonra para. <Gülüyor> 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 <Gülüyor>